Megmetal bence dip dönüşü yapan hisselerden bir tanesi. Daha önceki düşüşüne bakarsanız, düşüşün başladığı halka arz sonraki sert yükseliş ve düşüşün başladığı aşamalara bakarsanız hep yeni dipler görmüş. Burada, burada, bir dip daha, bir dip daha ve buradan döndükten sonra şurada bir dip daha yapıyor. Dipler yükselmeye başlıyor. Ve eğer şu gördüğünüz maviyle işaretlediğim 32 bölgesini, bu tepeyi geçebilirse şu gördüğünüz bir hani omuz baş, ters omuz baş omuz gibi olmasa da bir kanalı kırıp üstüne çıkabilir. Eğer bu tepeleri geçmeye başlarsa pozisyonu iyice ağırlığını artırıp taşımaya devam etmek gerekebilir teknik sinyallere göre. Önce 32, tabi düşeni de kırması lazım. Sonra 36 önemli bölgeler. Gördüğünüz gibi 200 günlük ortalamasına çarpıp 1, 2, 3. kez çarpıp dönüyor. Orası da